Şimdi değerli gençler, herkese merhabalar. Geçen yılın 2024-2025 yeni müfredat 9. sınıf matematik bilgi sarmal sorusu bu. Kapakta da görmüşsünüzdür bir soruyu, yani bu soruyu 6 farklı yöntemle çözmeye çalışacağız sizlerle beraber. Hadi gelin başlayalım. Şimdi arkadaşlar birinci yolumuz, şimdi görüyorsunuz 12 12 bir ikizkenar üçgen verilmiş en dışarıda. Ve içeride de bir ikizkenar üçgen var. 8'e 8 bir ikizkenar üçgen ayrılmış. Hemen şuraya alfa diyerek yolumuza başlayalım arkadaşlar. Şurada bir kosinüs teoremi yapalım. 144 eşittir arkadaşlar. 8'in karesi 64 artı 8'in karesi 64 eksi 2 çarpı 8 çarpı 8 çarpı kosinüs alfa. Şurası arkadaşlar ne gelir? 128 gelir. Eksi 2 tane 64 çarpı kosinüs alfa geldi. Karşı tarafta 144 oldu. 144 eksi 128 eşittir arkadaşlar. Eksi 2 çarpı 64 çarpı kosinüs alfa. Burada nedir? 4, 16 eksi 2 çarpı 64 çarpı kosinüs alfa. Şöyle sadeleştirmelerim var arkadaşlar. Hemen yapalım şöyle. 16 64 şuraya 4 buraya 1. 1 eşittir eksi 8 çarpı kosinüs alfa. O zaman kosinüs alfa değerim eşittir. Eksi 1 bölü 8 geldi. Bunu kullanacağız. Bu cepte var. Şimdi bakın arkadaşlar, bunun tümlerini alalım gelin beraber. 180 eksi alfa değil mi? Bir de şurada kosinüs teoremi yaptık mı bu iş biter. 12'nin karesi 144 eşittir diyelim. 8'in karesi 64 artı x dedik, BD uzunluğunu soruyor soru bu arada. X kare eksi 2 çarpı x çarpı 8 çarpı kosinüs 180 eksi alfa bu sefer. Devam ediyoruz. 144 eşittir 64 artı x kare eksi 2 çarpı x çarpı 8 çarpı kosinüs 180 eksi alfayı da şöyle yapalım mı? İkinci bölgede 180 eksi alfada kosinüs nedir? İkinci bölgede eksidir. Eksi kos alfa yaptık. Şu eksiler ne yapsın arkadaşlar? Birbirini ne yapsın? Bu eksiler birbirini götürsün. Yani 16 çarpı x çarpı kosinüs alfa oldu. Artı dedik. 64'ü karşıya geçirelim. Burasını 80 olarak bırakalım. 80 eşittir x kare artı 16x çarpı kosinüs alfa. Kosinüs alfa yerine eksi 1 bölü 8'i tam yazma zamanı şu an. 80 eşittir x kare artı 16x çarpı eksi 1 bölü 8. 16'yı 8'e böldüm 2. Yani ne oldu? X kare eksi 2x olmuş oldu. 80'i karşıya attım. Eksi 80 eşittir 0. 8 ve 10'u kullanalım mı? 8 ve 10'u kullanalım. Eksiler daha büyük gelmiş ortada görüyorsunuz. Eksi 2x. Şöyle yaptım. Karşılıklı yazalım o zaman. X artı 8 çarpı x eksi 10 eşittir 0 mı? Buradan Ç1 çözüm kümesi 1 eşittir eksi 8 gelir. Burasını sıfırlarsak. Buradan da Ç2 eşittir 10 gelir. Hangisini kullanacağız? Tabii ki de eksi uzunluğu kullanamayız. Artı uzunluğu kullanmamız lazım. Demek ki arkadaşlar x eşittir 10 santimetre gelmiş oldu. Birinci yol kosinüs teoreminden bu şekilde geliyor. Hadi bakalım ikinci yola geçelim hemen hızlı bir şekilde.
Evet, ikinci yol benzerlikten çözmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bu içerideki ikizkenar üçgeni görüyor musunuz? 8, 8, 12 ikizkenar üçgenini görüyor musunuz? Tabana bir dikme çekersek tabanı iki eş parçaya ayırmaz mı? O zaman 6, 6 diye ayırır değil mi? Şimdi bakın ikizkenar üçgende taban açıları birbirine eşit değil mi? Ay, eşit hocam. Dışarıdaki de ikizkenar üçgen olduğu için bakın şöyle düşünün. Buraya alfa dedik, 12 12 ya dışarılar. O zaman burası da alfa olacak. Şuraya alfayı getirdim. Süper. Burada bir arkadaşlar buraya da ne kaldı? Şurasını güzel, daha güzel çizelim. Şöyle dik indirdiğimiz zaman şöyle köşeden aynen. Buraya beta diyelim arkadaşlar. Alfa beta. Şuradan bir dik indirelim. Şöyle bir dik indirelim arkadaşlar 90 dereceyle. 8'i şuraya alalım tabii ki. 8 şuradaydı. Hı. Şimdi arkadaşlar alfa, buraya da beta kaldı. Çok iyi. Şimdi benzerlik yapalım. Bakın şuradaki üçgenle şuradaki üçgen birbirine benzer gelmiş oldu. Alfanın karşılarında herhangi bir şey yok ama beta'nın karşısında 6 var. Burada beta'nın karşısında ne var arkadaşlar? Bilmiyoruz. Buraya A diyelim. Şuraya A diyelim. Sonra 90 derecenin karşısında 8 var burada. Burada 90 derecenin karşısında ne var? 12 var. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. 72 eşittir 8 çarpı A. A eşittir 9 santimetre geldi. Şurası 9 geldi. Yukarıdaki ikizkenar üçgenden aşağıya bir dik indirmiş oldum. Burası 9. O zaman burası da 9. Yani 8'e 1 eklersem 9 olmuş olur. Süper. O zaman bize sorduğu uzunluk var ya, BD uzunluğu kaç santimetre olmuş oldu? BD eşittir 9 artı 1'den 10 santimetre gelmiş oldu. Bu da benzerlik çözümüdür arkadaşlar. Hemen hızlıca 3. çözümümüze geçelim. Yani çok güzel bir soru. Ben çok zevk alıyorum çözerken. İnşallah sizler de öylesinizdir. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yapalım. Daha devam edelim. Şöyle çiziyoruz. Bir Stewart teoreminden deneyelim. Stewart teoremi ile alakalı bir bilgi vereyim size hemen. Şöyle buraya M diyelim. Buraya N diyelim. Buraya arkadaşlar B olsun. Buraya da C olsun. İstenilen şey de X olsun. Arkadaşlar X kare eşittir. Burada B kare çarpı M. Şu kenarın karesi çarpı M. Artı C kare çarpı N. Yani bu kenarın karesi çarpı N. Bölü M artı N eksi M çarpı N olarak bulunuyor arkadaşlar. Şimdi deneyelim. Bakalım. Ortadaki kenar 8'in karesi 64 eşittir diyelim. 12'nin karesi 144 çarpı x artı 12'nin karesi 144 çarpı 8 bölü x artı 8 eksi x çarpı 8 arkadaşlar. Peki 144 parantezini alalım yukarıya. X artı 8 geldi. Bölü x artı 8 oldu. X artı 8'ler birbirini götürecek. Eksi 8x gelecek buradan. 64. 64 eksi 144. 144'ü karşıya atmış olduk. Eşittir eksi 8x. Devam edelim. 64'ten 144 çıkartırsanız ne gelir? 4'ten 4 çıktı 0. 80. Eksi 80 eşittir eksi 8x. Eksi 8'e bölüyorum arkadaşlar. Bunlar birbirini götürdü. X eşittir ne gelmiş oldu? 10 santimetre gelmiş oldu. Bu da arkadaşlar Stewart'tan çözümü. Üçüncü yol.
İş çok güzel bir yere doğru gidiyor. Dördüncü yolla hemen devam edelim. Arkadaşlar şimdi sinüs teoremi yapacağız. Şurada sinüs teoremi yapacağız. Tamam mı? Şimdi bakın. Şuradaki ikizkenar üçgenler alfa alfa. 2 iç açı bir dış açı dedik. 2 alfa. Burası alfa ise en dışarıdaki de ikizkenar olduğu için bu da alfa. Peki. Şimdi ne yapıyoruz? Alfanın karşısında ne var? 8 var. 8 bölü sinüs alfa. Sinüs teoreminden çözüyoruz dördüncü yolumuzda da. Eşittir diyoruz. 2 alfanın karşısında 12 var. 12 bölü sinüs 2 alfa. 11. sınıf öğrencilerimiz bilir. Şimdi sinüs 2 alfayı açacağız yarım açılardan. 8 bölü sinüs alfa dedik. Trigonometrik yolla çözeceğiz. 12 bölü 2 çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa. Sinüs alfalar gitti. Buraya 1, buraya da 1 yazdık. 8 kere 2 16 kos alfa. 16 çarpı kos alfa eşittir arkadaşlar 12. Kosinüs alfa buradan ne gelir? 12 bölü 16 gelir. Yani 4'e bölelim 3, 4'e bölelim 4. 3 bölü 4 gelmiş oldu. Şimdi şöyle devam edeceğiz bakın. Şuradan yine dik indireceğiz. Şöyle dik indireceğiz. İkizkenar üçgenden bir dik indirdim. Şöyle bir dik indirdim arkadaşlar. Alfanın kosinüsü 3 bölü 4'müş. Şurasını bulacağım. İlk başta buraya A diyelim. A bölü 12. A bölü 12 eşittir 3 bölü 4'müş. 3 katıysa bu da 3 katıdır. 9'dur. Şurası 9'dur. İkizkenar üçgende aynı yere bağlıyoruz aslında. İkinci yöntemdeki yer. İkizkenar üçgende burası 9 ise burası 9 olacak. O zaman burası 8 artı 1 9 yapar. Yani burası 9 olacak. 8 artı 1'den 9. O zaman benden istediği yer neresi? Bir 9 var, bir 1 var. Şu kırmızıyla olan yer 10 santimetre. Yani BD uzunluğu eşittir 9 artı 1'den yine 10 santimetre gelmiş oldu. Aslında ikinci yolun devamı niteliğinde sinüs teoremi. Tamam mı çocuklar? Beşinci yola devam edelim şimdi. Aslında şekli ben şöyle ikizkenar üçgende şekilde biliyorsunuz ikizkenar üçgenden bir dikme indirdiğim zaman yani burayla buranın nasıl olması lazım? Birbirine eşit olması lazım değil mi? Mesela bir dikme indirdiğim zaman aslında dikmeye kadar olan yerle şurayla şuranın eşit olması lazım. Şekli aldırmayın. İkizkenar üçgende dikme her zaman kenar ortaydır. İki eş parçaya ayırır. O yüzden devam ediyoruz şimdi. Bakın. Mesela burasına A birim dersek arkadaşlar burası da A olacak ya. Şuraya ne kaldı? A eksi 8 kaldı. Doğru mudur? O zaman buraya da H diyelim. Karşılıklı bir Pisagor yapalım mı arkadaşlar? Şuraya bakın mesela. A kare artı H kare. A kare artı H kare eşittir 144. Doğru mudur? Peki burada ne yapacağız? Şuraya bakalım hemen. H kare artı A eksi 8'in karesi eşittir. Nedir? 8'in karesi 64. Hemen bakalım H kareleri kenara atalım mı? İşte burada H kare kalsın. A kareyi karşıya atalım. Şöyle olsun. Doğru mu? Bura nedir? A kare eksi 16A artı 64. Doğru mudur? 64. Karşıya atalım bunların hepsini. Eksi A kare artı 16A eksi 64. Şuraları karşıya atmış oldum. H kare dedim eşittir. 64'ler birbirini götürdü. 16A eksi A kare olmuş oldu. Peki hemen şöyle devam edelim.
Şurası 1, burası 2 olsun. 1 ve 2 birbirine eşittir. H kare 144 eksi A kare ise 144 eksi A kare eşittir 16A eksi A kare. Eksi A kareler karşılıklı gitti. 144 eşittir 16 çarpı A geldi. 9 mu gelmiş oluyor buradan? 6 kere 9 54'ten 9 gelmiş oluyor A. A 9 geldi. O zaman burası 9'muş. Ne demiştik? Buraya kadar olan yerle buraya kadar olan yer birbirine eşit olması gerekiyor. 9'dan 8 çıkartırsak burası da 1. Burayı da ispat etmiş olduk aslında. BD'yi sormuş oluyor. BD eşittir 9 artı 1'den eşittir 10 santimetre. Bu da karşılıklı ne yaptık? Şu iki noktasal üçgenlere bakarsan, oradaki nokta koyduğum üçgenlere bakarsan arkadaşım, karşılıklı ne yaptık? Pisagor yapmış olduk. Peki. 5. yolu bu da. 6. yola bakalım arkadaşlar. O daha efsane. Geliyor şimdi. Arkadaşlar şimdi bunu üçgene yerleştirelim mi? Çembere yerleştirelim mi? Pardon. Bu üçgeni çembere yerleştirelim. Şöyle bakın. Buradan burası merkezde olsun. Şöyle bir çember çizdik arkadaşlar. Tamam mı? Çember çizdik. Çemberde kuvvet vardı ya arkadaşlar. Bakın şurada anlatmışım. Çemberde kuvvet. Özellikten bahsetmişim arkadaşlar. İspatları da var bunun, bakabilirsiniz. A çarpı B eşittir C çarpı D'ye arkadaşlar. Şimdi şöyle. Mesela burada yarıçap ne? 12 değil mi? 8 vermişti soruda zaten. Yarıçapa götürsek burası da 4 gelmiş oluyor. Doğru mu? Evet, güzel. O zaman şurası da 12. Merkezden yarıçap çiziyorum. Burası da 12. Hemen ne yapmamız lazım şimdi arkadaşlar? Kuvvet almamız lazım. X çarpı 8. X çarpı 8 eşittir 4 çarpı 4 çarpı tamamı 12 8 daha 20 yapar. 80 geldi burası. Burası da 8x geldi. X eşittir 10 birim geldi. Mesela en son 6. Özellik efsane bir özellik. Bunu da 11. sınıf öğrencileri bilir. 11 ve 12. sınıf öğrencileri bilir. Çemberde kuvvet özelliği. Çemberi biraz güzel çizememiş olabilirim ama olsun, affedin. Çizmemizin biraz kötü olmasından kaynaklanıyor. Şimdi arkadaşlar bu video gerçekten emek isteyen bir videoydu. Adeta ders çalışarak yaptık bunu. Yalnız benim için çok önemli olan, adeta ustam olan, buradan selam gönderiyorum Tatvan'a. Benim ustam Naim Hoca'ya buradan selamlarımı ve saygılarımı iletiyorum. Bu videodaki 6 çözümün 6'sı da ona ait. Benim ustamdır kendisi. Buradan söylüyorum, selamlarımı iletiyorum. Kendisinin de elini öpüyorum. Sizler de sağlıcakla kalın. Bu emek içeren videoyu beğenir, like atarsanız çok sevinirim. Gerçekten kanalda çektiğim en iyi videoydu diyebilirim. Tek bir üçgen sorusunu 6 farklı yolla çözdük sizler için. Çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Ustam Naim Bultan'a da çok sevgilerimi, saygılarımı tekrardan iletiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.